Şerefsiz bir kişinin gözlerinin içine baktığınızı düşünün. İnsani hiçbir şey göremezsiniz. Suçluluk yoktur, pişmanlık yoktur. Sadece ürpertici bir boşluk vardır. Bu insanlar sadece filmlerde ya da tarih kitaplarında değil, iş yerinizde, sosyal çevrenizde, hatta belki de daha yakınınızda gizleniyor olabilirler. İyi insanların başına hep iyi şeyler gelmez, ancak hepimiz daha iyisini hak ediyoruz. Dürüstlük, saygı ve gerçek bir bağ üzerine kurulu ilişkileri önemsiyoruz. Peki ama kuzu postuna bürünmüş kurtları sizin çöküşünüzü planlarken gülümseyenleri nasıl fark edebiliriz? Bugün Stoacı bilgeliği kullanarak maskeleri düşürüyor ve şerefsiz insanlar hakkındaki çirkin gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Stoacı felsefe size onların manipülatif taktiklerini, yalanlarını ve hayatınıza sessizce zarar verebilecekleri yolları tanımayı öğretebilir. 2000 yıl öncenin antik bilgeliği, günümüz dünyasının kalleşliğini eksiksizce tarif ediyor. Çünkü dostlar, insanın yüzü, teni, ırkı değişebildiği gibi kötülüğün yüzü de değişkendir fakat her yüz ona maske takabilir. İşte stoacılık ile o maskeleri parçalayabilir, gerçek yüzlerini açığa çıkarabiliriz. Bu başkalarını yargılamakla ilgili değil, kendi kalbinizi ve refahınızı korumakla ilgili. Çünkü kabul edelim ki bazen en büyük kötüler en dostane gülümsemeleri takınırlar. Gerçekçi olmaya hazırsanız şimdi başlıyoruz. Şerefsiz insanlarda asla olmayan en temel duygulardan bir tanesi vicdandır. Hiç yalan söylemekte, aldatmakta ya da arkadan bıçaklamakta hiçbir sakınca görmeyen ve tüm bunları yaparken de yüzünde sevecen bir gülümseme olan biriyle tanıştınız mı? Bu onursuz bir insanın yol gösterici bir vicdandan yoksun birinin işaretidir. Bu kişiler kendi arzularına temel ahlak kurallarından daha fazla öncelik verirler ve hayatı dürüstlükle yönlendirmemizi sağlayan içsel pusuladan yoksundurlar. Bu kişiler en vahşi, en yıkıcı yalanları bile gözlerini dahi kırpmadan söyleyebilirler. Güveninize ihanet eder, size acı çektirir ve sonra basitçe yollarına devam ederler. Özür dilemeden, pişmanlık duymadan, çünkü sadece vicdanlarının olması gereken yerde ürpertici bir boşluk vardır. Videonun da girişi olan Montaigne'in şu sözünü mümkünse zihninize mıhlayın. Her şerefli insan vicdanını yitirmektense şerefini yitirmeyi yeğ görür.
Vicdanın yokluğu derinlere kök salmış bir sahtekarlığa yol açar. Bu sadece beyaz yalanlar söylemekle ilgili değildir, karmaşık aldatma ağları örmek, kişisel kazanç için başkalarını manipüle etmekle ilgilidir. Sizi suçlayarak, gerçeği çarpıtarak, sorumluluktan kaçmak için ne gerekiyorsa yaparak eylemlerini haklı gösterebilirler. Sebep oldukları zarardan rahatsız olmadan geceleri mışıl mışıl uyurlar. Bazı insanların istediklerini elde etmek için kalbinizi çiğnediklerinde hiçbir şey hissetmediklerini bilmek korkunç bir karanlıktır. Unutmayın, vicdanınız değerli bir armağandır. Değerlerinizden uzaklaşmak üzereyken size uyarılar fısıldayan o iç sestir. Vicdanı olmayan birinin Allah'ı da yoktur. Her türlü pisliği yapabilecek potansiyele sahip bu tür şerefsizleri fark ettiğiniz an onlardan uzak durun. Her ne pahasına olursa olsun hayatınızın minicik bir kırıntısına dahi yaklaşmalarına asla izin vermeyin. Şerefsiz insanların en yaygın davranışlarından ikincisi de yaptıkları yanlışları mazur göstermek için ustaca yollar bulmalarıdır. Bu tür insanlardan dilenen özürlerin içi biraz boş geliyor, değil mi? Hepimiz hata yaparız elbette. Ama gerçek bir her şeyi berbat ettim cümlesinin farklı bir etkisi vardır. Gözlerindeki pişmanlığı, seslerindeki samimiyeti görürsünüz. Bir dahaki sefere daha iyisini yapacaklarına inanmak istersiniz. Ama bazı insanlar mazeretleri senfoni gibi seslendirmekte ustadırlar. Öylesine karmaşık, öylesine duygu yüklü hikayeler örerler ki, onları sorumlu tuttuğunuz için neredeyse kendinizi kötü adam gibi hissedersiniz. Birdenbire işledikleri suç koşulların bir ürünü haline gelir, kalp atışlarınızı hızlandıran yürek parçalayıcı bir hikayeye dönüşür. Kendinizi onları teselli etmek, hatalarının olmadığına ikna etmek isterken bulursunuz. Kusurlarıyla yüzleşmek yerine anlatıları çarpıtır, sorumluluk sınırlarını bulanıklaştırır veya mağduru oynarlar. Bahaneleri her türlü kişisel sorumluluk duygusunu saptırmak için tasarlanmış ayrıntılı kalkanlar haline gelir. Yüzsüzlüğe öyle alışmışlardır ki kesin kanıtları bile görmezden gelirler. Bu insanlara yaptığının yanlış olduğunu anlatmak, güneşe buzla yazı yazmaktan daha olanaksızdır. Çürümüş kütüklerden bile bir tohum filizlenebilirken, mantarlar, yeni yaşam formları üreyebilirken, kısaca bir canlılık söz konusuyken, bu tür kişiler sadece yok etmesini bilirler. Ve bunu da öyle ustaca yaparlar ki, neredeyse onun için üzüldüğünüzü hissedersiniz. Bu şerefsizlikte ustalaşmış birinin davranışıdır. Duygusal bağın gücünü, kendilerini nasıl kurban olarak göstereceklerini ve empatinizi nasıl tetikleyeceklerini bilirler. Bu performansa kendinizi kaptırmayın.
Unutmayın, gerçek pişmanlığın dramatik bir monoloğa ihtiyacı yoktur. Sessiz bir sorumluluk kabulü, öğrenme ve daha iyisini yapma taahhüdüdür. Hayatınızdaki biri sürekli olarak kötü davranışları için bahaneler üretiyorsa, bir adım geri atın. Onların gerekçeler ağına çekilmeyin. Kusurlarıyla yüzleşmek istemeyen bir kişinin değişme ihtimalinin düşük olduğunu kabul edin. Mesafe yaratarak ve bu kendini kandırma döngüsüne izin vermeyi reddederek kendinizi daha fazla zarardan koruyun. Üçüncü sırada yer alan ikiyüzlü düzenbazlara, dost maskesi takan ama zehirli bir kalbe sahip olan şerefsizlere dikkat edin. İkiyüzlü kişi bir an sizi övgü yağmuruna tutarken, ertesi gün yerle bir eder. Bu tür insanlar sahte bir güvenlik duygusu yaratarak büyür, saldırmadan önce sizi bir güven durumuna sokar. Gülümsemeleri aldatıcıdır, sözleri boş vaatlerdir. Destek ve cesaret verici sözler söyleyerek müttefikinizmiş gibi davranabilirler. Ancak arkanızdan hikayelerinizi çarpıtır, çabalarınızı baltalayıp yolunuzu sabote ederler. Başarısızlıklarınızdan gizlice zevk alırken dostluk yanılsaması için can atarlar. Böyle bir ihanetin acısı derindir. Bir ikiyüzlünün eylemleri güven duygumuzu ihlal ederken her türlü gerçek bağlantı yanılsamasını da paramparça eder. Unutmayın, sadakat ve nezaket sonsuza kadar taklit edilemez. Yalnızca sözlere değil, eylemlere de dikkat edin ve sıcaklığı gerçek bir kalpten değil, bir rolden ibaretmiş gibi hissettiren kişilerden uzaklaşın. Dördüncü sırada bedenlerine ya da eşyalara köle olanlar var. Görünüşe takıntılı bir dünyada yaşıyoruz. Kusursuz figürler, tasarım kıyafetler ve en yeni aletler. Ancak maddi ve fiziksel olanın kölesi olmak, ruhsal boşluğa giden bir yoldur. Geçici güzelliğe, onursuz cinselliğe veya dünyevi mallara aşırı odaklanma, gerçek onur ve dürüstlüğün hiçbir değerinin olmadığı bir sığlığı ortaya çıkarır. Kendilerini yalnızca bedenlerinin merceğinden görenler, kaygılar tarafından tüketilirler. Yaşlanmaktan, kusurlu olmaktan ya da geçici gençliklerini kaybetmekten korkarlar. Fiziksel olana bu umutsuzca bağlanma, kıskançlığa, sürekli kıyaslamaya ve kendi dar güzellik standartlarına uymayan başkalarını değersizleştirmeye yol açar. Bu zihniyete hapsolmuş bir kişi kendi içsel değerini ihmal eder. Görünüşe eylemlerden daha fazla öncelik verir. Şefkati, nezaketi ve karakterin sessiz gücünü gözden kaçırırlar. Unutmayın, bedenlerimiz geçici araçlardır. Bizi gerçekten tanımlayan yaptığımız seçimler, verdiğimiz sevgi ve geride bıraktığımız mirastır.
Sözlerini tutmayanlar 5. sırada. Boş insanların kirli nefeslerinden yükselen bomboş sözlerle çevrelenmiş durumdayız. Bu yüzden sözlerini yerine getirenlere sımsıkı sarılın. Gerçekten şerefli bir kişi bir sözün sadece sıradan bir söz olmadığını, kutsal bir taahhüt olduğunu anlar. Sözlerinin bir ağırlığı vardır ve uygunsuzluklar ya da değişen koşullar karşısında bile sözlerini tutmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Sözlerini kolaylıkla bozanlar, temel bir dürüstlük eksikliğini ortaya koyarlar. Güçlü ilişkilerin temelini oluşturan saygı ve güvenilirlik bağlarını anlamayarak güvene dikkatsizce davranırlar. Kişisel çıkarlarının başkalarına verdikleri sözlerden daha öncelikli olduğunu ortaya koyarlar. Eveti evet, hayırı hayır anlamına gelen kişileri arayın. Gerçek bir pişmanlık duymadan verdiği sözleri tutmayan biri tarafından sürekli olarak hayal kırıklığına uğratıldığınızı düşünüyorsanız dikkatli olun. Sözlerini bu kadar hafife alanların muhtemelen diğer önemli değerleri de göz ardı edebileceklerini kabul edin. Sözleri cam gibi kolayca kırılabilen kişilerden kendinizi uzak tutun. Dürüstlükten yoksun olmaları hayatınıza yalnızca hayal kırıklığı ve hüsran getirecektir. Hiç görünmeyen bir düşman tarafından orman yangını gibi yayılan fısıltılı söylentilerin konusu oldunuz mu? Şerefsiz insanlar dedikodudan beslenirler. Yüzünüze karşı dostane bir tavır takınırken, yarı gerçekler ve kötü niyetli imalarla itibarınızı yerle bir etmekten zevk alırlar. Bu, kıskançlık, güvensizlik veya yanlış yönlendirilmiş bir üstünlük duygusundan kaynaklanan korkakça bir taktiktir. Arkadaşınız olduğunu düşündüğünüz birinin arkanızdan keyifle yalanlar yaydığını öğrenmenin acısını bir düşünün. Onlara duyduğunuz güven paramparça olur ve yerini mide bulandırıcı bir ihanet dalgasına bırakır. Şerefsiz insanlar verdikleri zararı umursamazlar, sözleri silah haline gelir ve asla tam olarak iyileşmeyecek yaralar bırakır. Gerçek karakter sahibi bir kişi, kelimelerin gücünün farkındadır. Güveni zedeleyen ve birliği baltalayan boş dedikodularla uğraşmayı reddederler. Bunun yerine sorunları dürüstlük ve saygıyla ele alır, yıkıcı gıybetler yapmak yerine doğrudan çözüm ararlar. Kendinizi başkaları hakkında kötü konuşmaktan zevk alan kişilerle çevrili bulursanız, bunu kendi ruh zayıflıklarının bir işareti olarak kabul edin. Onların seviyesine inmeyin, zehirlerinin size bulaşmasına izin vermeyin. Bunun yerine olumsuzlukların üzerine çıkın ve dedikodu değirmenine katılmayı reddedin. Unutmayın, başkalarını tanımlamak için kullandığımız kelimeler kendimiz hakkında, hedeflerimiz hakkında söyleyebileceklerinden çok daha fazlasını söyler.
Bir diğer şerefsizler, sorunları için başkalarını suçlayanlardır. Hiç hatalıymış gibi görünmeyen birini tanıdınız mı? Hataları her zaman dış etkenlerden kaynaklanır, başarısızlıkları başkasının beceriksizliğinin sonucudur. Bu suçu başkasına atma, kendi kusurlarıyla yüzleşme cesaretinden yoksun olan onursuzların bir özelliğidir. Eksikliklerini kabul etmeyi reddederek kendilerini büyüme fırsatından mahrum bırakırlar. Kendilerini geliştirme yoluna adım atmak istemeyerek bir mazeret döngüsü içinde sıkışıp kalırlar. Gururları ve korkuları, seçimlerini ve ardından gelen sonuçları sahiplenmelerini engeller. Onların bahanelerinin sizin yükünüz olmasına izin vermeyin. Suçu başkasına atma şeklinin gerçekte ne olduğunun farkına varın, gerçek bir öz incelemeye karşı dayanıksız bir kalkanla kendini korumaya çalıştıklarını ortaya çıkarın. Başarısızlıklarının sorumluluğunu kabul etmeyi reddedin ve kişisel sorumluluğun gücü yerine mağduriyette teselli bulanlarla aranıza mesafe koyun. Son sırada manipülatör insanlar var. Hiç kendinizi başkasının oyununda bir piyon gibi hissettiniz mi? Değer verilmek yerine kullanılıyormuşsunuz gibi. Onursuz insanlar ilişkileri bir ticaret olarak, öne geçmek için bir araç olarak görürler. Sizi pohpohlayarak istediklerini elde etmeye yetecek kadar sahte bir yakınlık hissi yaratırlar. Nezaketleri her zaman koşullu, destekleri hesaplıdır. İltifatları biraz fazla hedefe yönelik, hayatınıza olan ilgileri şaşırtıcı derecede yoğun görünür. İlk başta neredeyse gurur verici, hoş bir ilgi gösterisi gibi gelir. Ancak dikkatli olun, büyüleyici dış görünüş çoğu zaman acımasız bir manipülatörü gizler. Bu tip insanlar için siz bir araçsınız. Hırs merdivenlerinde bir basamaksınız. Sizi inceler, zayıflıklarınızı, umutlarınızı ve korkularınızı araştırırlar. Size cömertçe yardım teklifinde bulunurken, borçlu olduğunuz hissini yaratmak için tasarladıkları iltimaslar yaparlar. Yetenekleriniz, bağlantılarınız ve hatta en derin sırlarınız, kendi çıkarları için kullandıkları bir para birimi haline gelir. Bu tür bir manipülasyon incelikli olabilir, iyilik veya dostça tavsiye kılığına bürünebilir. Bağlantılarını kullanarak kendi gündemlerini ilerletmek için yardım vaatlerinde bulunabilirler. Ya da kendi çıkarlarınıza aykırı hareket etmenizi sağlamak için duygularınızla oynayarak zayıflıklarınızdan faydalanırlar. Usta bir gözlemcidirler, ruhunuzda ufacık bir çatlak gördüklerinde o çatlağı genişletmek, parçalamak için ellerinden geleni yaparlar. Bir santim daha yükselebilmek için üzerinize basmaktan, ezmekten asla pişmanlık duymazlar.
Kendinizi onların kendi çıkarlarına hizmet eden oyunlarında bir piyon haline getirmeyin. Bir ilişki sizi sürekli olarak tükenmiş, sorgulanmış veya kullanılmış hissettiriyorsa, içgüdülerinize güvenmenin zamanı gelmiş demektir. Gerçek bağlantı görünmez bir fiyat etiketiyle gelmez. Gerçek arkadaşlar ve meslektaşlar sizi yüceltir, sonsuz bir geri ödeme talep etmeden hedeflerinizi destekler. Kendinizi koruyun ve asla hesaplanmış manipülasyonu nezaketle karıştırmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve de kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Ayrıca katıl abonesi olarak ya da bir süper teşekkür göndererek de destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle stoacı olun ve harika kalın.